Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar güvenlik kameralarına yakalanan Mommy Long Legs görüntülerine bakacağız. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar daha fazla Poppy Playtime Chapter 2 yani Mommy Long Legs Huggy Wuggy hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız hemen aşağı taraftan şu anda videoyu durdurup like atmayı mutlaka unutmayın. Bu arada yorumlara biliyorsunuz ki Mommy Long Legs Huggy Wuggy yazanlara da benden kocaman bir kalp geliyor. O yüzden mutlaka kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın ve ne yapıyoruz? Hızlıca videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz başladı. Poppy Playtime Chapter 2 güvenlik kameralarına ya da kameralara yakalanan Mommy Long Legs görüntülerine bakacağız. Evet, bu da zaten gördüğünüz gibi Mommy Long Legs. Evet, Poppy Playtime Chapter 2'de çıktı bildiğiniz gibi. Aha, Huggy Wuggy. Ay arkadaşlar, bu Huggy Wuggy'nin bu gelişi çok korkunç cidden. Böyle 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 geldiği için ben çok korkuyorum Huggy Wuggy'nin bu gelişinden. Bak bak nasıl geliyor. Evet, Huggy Wuggy öldü biliyorsunuz ama onu biri yakaladı. O da Mommy Long Legs. Görüyorsunuz. O eliyle Mommy Long Legs böyle Huggy Wuggy çekiyor. İşte Mommy Long Legs. Bu arada arkadaşlar herkes şöyle bir şey diyor. Mommy Long Legs Huggy Wuggy'nin annesi mi değil mi? Onu bir yorumlara yazın. Evet, bir YouTuber gördüğünüz gibi Mommy Long Legs'i yakalamak için video çekiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Eliyle aldı Huggy Wuggy ve gidiyor. Evet. Ay, bu Mommy Long Legs çok korkunç cidden. Evet, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Arabanın arkasında. Gördüm ben. Bakın. Mommy Long Legs'i gördünüz mü? Ben gördüm. Bakın adam video çekerken adamın arkasına gelmiş. Oha. Çok ilginç. Adam video çekerken bir anda hemen arkasına çıkmış. Bak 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 bak. Ha, şaka gibi. Aa, şöyle elini şöyle yaptı ve gitti. Arkadaşlar. Bak bak bak, adam video çekerken hemen arkasından şöyle bir çıktı. Gözleri de kıpkırmızı bu arada ya. Hemen gidiyor bakın. Ay, düşünemiyorum. Bakın şimdi oradan bir daha çıkacak. Ya. Bir daha çıktı zaten. Evet. Bakalım diğer videomuz, diğer görüntümüz ne? Evet arkadaşlar, bir YouTuber yine video çekerken Mommy Long Legs gizlice böyle arkasından geçmiş herhalde. Evet, bakın drone'la Mommy Long Legs'i yakalamaya çalışıyor. Drone'la. Acaba yakalayabilecek mi?
Arkadaşlar ah bak yürüyor. Lan Mommy Long Legs bu. Hey, yürüyüp gidiyor arkadaşlar. Mommy Long Legs. Bak yürü de gitti. Huggy Wuggy. Aa, koşuyorlar ikisi. Kisimisi de koşuyor arkalarından. Aa, arkadaşlar oyuncak mağazasına giriyorlar. Bak bak yürüyor. Yürüyüp gidiyor arkadaşlar. Oha. Görüyor musunuz? Yolun üstünde yürüyor. Ve bunu bir YouTuber kaydetmiş. Kisimisi de koşuyor arkalarından. Bakın Mommy Long Legs Huggy Wuggy kaçıyor. Kisimisi de arkalarından yakalamaya çalışıyor onları. Oyuncak fabrikasına giriyorlar. Evet arkadaşlar, inanılmazdı yani. Ben bu görüntüleri daha önce görmemiştim. Bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoyu hemen aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bakın orada Mommy Long Legs'in fotoğrafı var. Görüyor musunuz? Arkadaşlar Mommy Long Legs fotoğrafını bırakmış oraya. Oha. <laughs> Aa. Bak YouTuber yine gördüğünüz gibi drone'la havaya kaldırdı ve drone'la yakalamaya çalışacak Mommy Long Legs'i havadan böyle. Yine bir YouTuber. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Yine yolun üstünde yürüyüp böyle geçti. Ya gözünden kaçmadı. Bak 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 bak. Abi yürüyor. YouTuber bunu video kaydetmiş. Bakın yatağının yanında Huggy Wuggy'nin Huggy Wuggy diyorum, Mommy Long Legs'in resmi var bir de. Evet, Poppy Playtime Chapter 2'nin karakteri. Bak bak bak. Ya yürüyüp geçti böyle. Vay be. Bak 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 bak. Yürüyüp geçiyor arkadaşlar. Çok korkunç cidden. Bak bak bak, Huggy Wuggy de evin içinde. Arkadaşlar bu Poppy Playtime Chapter 2'nin Ana Mommy Long Legs de geldi. Lan ne yapıyorsun burada Mommy Long Legs? Hırsızlık mı yapacaksın? Evi mi soyacaksın? Aa, kamerayı fark etti. Bak yürüyüp gidiyor. Aa bak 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 bak. Merdivenden yukarı mı çıkacak?
Aa, merdivenden yukarı çıktı. Arkadaşlar evin içinde koşuşturup duruyorlar. Bak şimdi de Mommy Long Legs geldi. Şaka gibi ya. Bu arada çok korkunç bir ses çıkartıyor. Aa bak şimdi merdivenden yukarı doğru çıkacak. Bekliyoruz. Aa çıktı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz görüntüleri. Evet. Bu da Poppy Playtime Chapter 2'deki. Bak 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 bak. Şöyle. Bak bak işlemiyor işlemiyor. Mommy Long Legs hiçbir şey işlemiyor. Aa geliyor. Geliyor. Aha aha aha. Chapter 2'nin, Poppy Playtime Chapter 2'nin işlemiyor arkadaşlar. Mommy Long Legs'e ne kadar vursanız işlemiyor. Bak bak bak. Peşinizden hep böyle geliyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün Mommy Long Legs'in kameralara yakalanan görüntülerini izledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.